Varlığına son verilmesi ve 40 yıla yakın bir süredir Türkiye'ye yönelik efendim tehditleri, binlerce askerimizi, polisimizi şehit etmiş, on binlerce insanımız hayatını kaybetmiş, trilyonlarca dolar bu ülkenin parası heba edilmiş. Böyle bir ortamdayız. Avrupa'nın, Batı'nın bize nasıl baktığını biliyoruz. Onun için biz burada Türkiye'de milliyetçiler, maneviyatçılar, vatanseverler ve milletperverler birlik olmak zorundayız. Birliğimizi muhafaza etmediğimiz takdirde Allah korusun sonunun nereye gideceğini bilemediğimiz bir tünele gireriz. Ve dolayısıyla da bu Türk milletinin her bir ferdini ve bunun üstünde de Türk ve İslam coğrafyasındaki bütün mazlum milletleri de etkiler. Onun için Türkiye'nin her şeyden önce bir siyasi istikrara ihtiyacı vardır. Çünkü bu yerel seçimi biraz önce bahsettiğim belediye başkanı ya da işte partiler, işbirliği yapan gruplar bir yerel seçim olarak görmüyor ki biz niye bir yerel seçim olarak görelim? Bir yerel seçim olarak görmüyorlar. 2028'e hazırlık, hatta buradan alacakları neticelerle daha öne çekilmiş bir erken seçimde bir rövanş alma duygusuyla hareket ediyorlar. Ve bunu da dediğim gibi PKK'nın siyasi partisiyle işbirliği yaparak ortaya koyuyorlar. <clears throat> Kent uzlası altında İstanbul'da yaptıkları işbirliği, Esenyurt gibi İstanbul'un en büyük ilçesinin fiili olarak, amblem olarak deme bırakılmasa bile bizzat oraya oturtulan belediye başkanı marifetiyle oranın PKK'ya bırakıldığını çok açık ve net bir şekilde görüyoruz. Aynı şey Mersin'de var. Aynı şey başka illerde var. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi ile ilgili diğer ilçelerde de bir grubun üstünde bir sayıyla Büyükşehir Meclisi'nde onlara grup kurdurma gibi bir gayret var. Şimdi bunları seçimden sonra göreceğiz. Onun için biz diyoruz ki önceliğimiz devlettir, önceliğimiz ülkedir, önceliğimiz millettir. Elbette ki <laughs> yerel seçimlerde başarılı olmak istiyoruz. Hem BÜYÜK BİRLİK PARTİSİ olarak başarılı olmak istiyoruz, hem Cumhur İttifakı olarak başarılı olmak istiyoruz. Sivas başta olmak üzere elbette ki biz de birkaç il belediyesi kazanmak istiyoruz.
İşte burada Ankara'da Etimesgut, Gölbaşı, Ayaş, Bala, Evren başta olmak üzere ilçeler kazanmak istiyoruz. Türkiye'nin hemen hemen bütün şehirlerinde ilçeler kazanmak istiyoruz. Ama bütün bunları yaparken Cumhur İttifakı hassasiyetini de gözetiyoruz. Asla kaybettirmek üzerine bir siyaset gütmüyoruz. Kazanmak üzerine bir siyaset güdüyoruz. Ve iddialı olduğumuz yerlerde belediye başkanı adayları çıkartıyoruz. Ve diğer taraftan da birliğimizi de, beraberliğimizi de, ittifakımızı da güçlü bir şekilde muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bir kere daha söylüyorum. Cumhur İttifakı içerisinde meşruiyet kazanıp daha sonra Cumhur İttifakı'na karşı kaybettirmek üzere savaş açmış olanlar doğru bir yolda ilerlemiyorlar. Ve özellikle ülkemizin içinden geçtiği bu şartlarda bunu biz siyasi ahlaka da uygun bulmadığımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Ve Türkiye'de siyaset yapan ve devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü ve milleti öncelediğini söyleyen herkes, millet için siyaset yaptığını söyleyen herkes birlik olmak zorundadır. Kime karşı birlik olmak zorundadır? Bir önce söylediğim gibi devleti ve devletin yönetimini ele geçirmeye çalışan terör uzantılarına karşı birlik olmak zorundadır. Batı işbirlikçilerine karşı birlik olmak zorundadır. Siyonizme, emperyalizme karşı birlik olmak zorundadır. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, bakın bugün 18 Mart 2024. Bundan tam 109 yıl önce Çanakkale'de bizi boğmaya çalıştılar. Çanakkale Boğazı'nı geçerek önce İstanbul'u, daha sonra da bütün Anadolu'yu işgal ederek bizi bu ana vatanımızdan, Anadolu topraklarından sürmeye kalkıştılar. O gün atalarımız, ceddimiz büyük bir kahramanlık mücadelesi verdiler. Ve yüz binlercesi hayatını kaybetti Çanakkale Muharebesi'nde. Bu sayının 400 bin civarında olduğu söyleniyor. 400 bin Müslüman Türk evladı orada şehit oldu. Ne için şehit oldu? Vatanına düşmanı sokmamak için şehit oldu. Bile bile ölüme gittiler.
Önden gidenler ölüyor, arkadan gidenler hiç tereddüt etmeden yürüyorlar. Ve onları nasıl tasvir etti milli şairimiz Mehmet Akif? Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Yine ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyerek onları yüceltmişti. Zaferimizi 109. yılında bir kez daha kutluyorum. Bize bu zaferi armağan eden bütün ecdadımızı, kahramanlarımızı, Enver Paşa'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar oradaki bütün komutanlarımızı ve bütün şehit olan şehitlerimizi, gazilerimizi, bütün askerlerimizi hepsini rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Bugün de aynı ruhla biz yolumuza devam ediyoruz. Bu ruhu kaybettiğimiz zaman, Çanakkale ruhunu kaybettiğimizde, Sakarya ruhunu kaybettiğimizde, Malazgirt ruhunu kaybettiğimizde herkes şunu bilsin ki vatanımızı da kaybederiz, devletimizi de kaybederiz. Bu ruhla birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi koruyacağız. Seçimleri bir kardeşlik duygusu içerisinde, demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde gerçekleştireceğiz. Elbette ki milletimizin tercihine saygı duyacağız. Bizim itirazımız terör ve terör örgütlerinin uzantılarıyla yapılan işbirliğinedir. Onun dışında her parti kimle isterse onunla işbirliği yapabilir. Her parti istediği yerden aday çıkarabilir. Ama bizim itirazımız, bir kere daha söylüyorum, teröristlerle ve teröristlerin uzantılarıyla yapılan işbirliğidir. Çünkü kapalı kapılar arkasında hangi pazarlıkların yapıldığını bir kısmını biliyoruz. Elbette ki tamamını bilmiyoruz. Bunları bir araya getiren güçler var. İşte bu güçlerin Batı olduğunu, 40 yıldan fazla bir süredir PKK'ya Türkiye'nin başına bela eden güçler kimse bugün efendim işte CHP ile, efendim onun İstanbul Belediye Başkan adayıyla işte PKK'nın siyasi uzantılarını ve diğer terör örgütlerinin siyasi uzantılarını bir araya getiren de hiç şüpheniz olmasın ki aynı güçtür. Evet, kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, ben bir kez daha Etimesgut Belediye Başkanı adayı Muhammed Sadık kardeşimize ve belediye meclis üyesi adaylarımıza başarılar diliyorum. İl yönetimimize, ilçe yönetimimize, burada onlara destek veren tüm arkadaşlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum ve başarılar diliyorum. Biraz sonra sokağa çıkacağız. Esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da inşallah Keçiören'deki programa hareket edeceğiz. Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı olsun diyorum.
Yani geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın 31 Mart seçimlerine ilişkin bir final şeklinde açıklaması olmuştu. Bunun üstüne Devlet Bahçeli de, MHP lideri Devlet Bahçeli de ayrılamazsın, Türk milletini yalnız bırakamazsın, Cumhur İttifakı yalnız olamaz, yalnız değildir.